Merhaba değerli dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz pratik bir şekilde elmalı turta hazırlayacağız. Tek tek uğraşmadan şöyle şeritli güzel kıyır kıyır ağızda dağılan turtalar hazırlayacağız. Eğer sizler de hazırsanız hemen tarifimize geçelim. Videoyu izledikten sonra beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Elmalarımı güzelce soydum. Şimdi hepsini rendeleyip güzelce pişireceğim. Elmalarımı rendeleyip tavama aldım. Şöyle bir çay bardağı da şekerini ekliyorum ve pişirmeye başlıyorum. Evet, elmalarım şekerle birlikte güzelce piştikten sonra şöyle bir çay kaşığı da tarçın ilave ediyorum. Şöyle bir 5 dakikada tarçınla birlikte pişireceğim. Evet, şöyle elmamı başka bir tabağa aldım. Şimdi o soğuyana kadar ben diğer işlemlerle devam edeceğim. Evet, şöyle yoğurma kabıma 2 paket, yani 250 gramlık paketlerden 2 paket margarin aldım. Ölçüleri 2 katını çıkardım. Şöyle 2 su bardağı da pudra şekeri ekleyeceğim arkadaşlar. Fazla yapacağım için. Sizler bu ölçüleri yarı yarıya indirebilirsiniz. Ben fazla yapacağım için 2 katına çıkardım. Şöyle ikinci su bardağı da koyuyorum pudra şekerini. Şöyle bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Hemen şöyle yoğurmaya başlıyorum. Oda ısısında yağım yumuşak olduğu için şöyle hemen gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde yoğruluyor. Yağını şöyle şekerle birlikte iyice yoğurduktan sonra şöyle hemen ununu veriyorum. Yaklaşık 6-7 bardak su bardağıyla ununu ekleyeceğim. 2 kat ölçü kullandığım için ununu da fazla koyuyorum. Şöyle 2 paket kabartma tozu ekleyeceğim. 2 paket de vanilya ekliyorum. Hemen şöyle yoğurmaya devam ediyorum. Evet, şöyle kulak memesi kıvamında bir hamur yoğurdum. Şimdi şöyle tezgahıma streç film sereceğim. Şöyle tezgahımın üzerine streç filmi serdim. Hemen hamurumdan şöyle bir kısmını alacağım. Şöyle ince bir rulo şeklinde streç filmin üzerine şöyle sereceğim. Şöyle streç filmin diğer tarafının üzerine kapatacağım.
Hemen şöyle oklavayla açacağım. Evet, şöyle ince açtıktan sonra hemen şöyle şu şekilde kesiyoruz. Şurasını da şöyle çizikler atıyoruz.
Doğrusunu anlat canım. Sen bana bir ayıp ettin, özür dilemedin.
Bak sen hala orada mısın? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçekten
Evet, hadi sofraya geçelim mi? Yemek hazır. Canım sofraya geçmeden önce ben bir ellerimi yıkamak istiyorum. Sen beni götür hadi. Şimdi hemen tuvalete. Yok yok, sen git canım. Ha, ben gidiyorum.
Hemen şöyle önceden hazırlayıp soğutmuş olduğum elmalı harcı içerisine koyuyorum.
Aa, söylemedin mi? Atlamışım herhalde. Ama Berk bana seni almaya çalıştım. Ay öf. İyi tamam o zaman. Allah'tan ben de seviyorum şarkıyı. Hemen empati yaptım. Hadi buyurun.
Hemen şöyle kapatıyorum.
Lütfen kusura bakmayın. Evde kahvaltı yok mu? Hayır olsun ama çok sardı.
Şu şekilde çizik tarafı üste gelecek şekilde tepsiye diziyorum.
Eskiden birbirine düşmandı. Hatta birbirlerine yapmadıkları kötülük kalmamıştı. Ama sonra Şahika geldi, birbirimize uğraşmayı bıraktık. Şahika'nın derdi
Evet, şöyle elmalı kurabiyelerimi hazırladım. Tam 2 tepsi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen 185 derece önceden ısıtılmış fırında şöyle güzelce pembeleşene kadar pişireceğim. Evet, şöyle elmalı turtalarımı sunum tabağıma aldım. Hemen şöyle üstlerine de pudra şekeri eliyorum. Gerçekten muhteşem oldular. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.